Yazıklar olsun sana baba. Sen bunu bana, anneme nasıl yaptın?
Ayhan ne diyorsun? Sen neredesin? Arıyorum, açmıyorsun.
Sevginin yanındaydım. Bana öyle şeyler anlattı ki duydukça dinlemek istemedim. Dinledikçe inanamadım. Annemin ölümünden sonra yaşadığım en acı andı baba.
Anlatayım tabii. Ama rica ederim tek bir kelimesini atlamadan yazın bunları. Sık sık röportaj veremiyorum. Provalardan vakit kalmıyor.
Tabii anlatın siz.
Azat Bey'in bana olan düşkünlüğünün bir sebebi var.
Öyle mi? Nedir?
Nedendir bilmem ama eski aşkına beni çok benzetir. Haftada en az 2 kez Bolu'ya gider. Yeteri seyreder uzaktan. Sonra gelir benim dizlerimde ağlar. Yüzümü usul usul okşar. Ama aramızda dostane bir muhabbetten başka bir şey yok, aman ha. Sen aldırma o gazetede yazan haberlere. Hepsi yalan. Daha kötüsü eşi. Allah rahmet eylesin. Albina öldüğünde Azat Bolu'daydı. Ben gitmeseydim belki de ölmezdi diye ağlar. Sen de kimsin? Ne işin var burada? Ne istiyorsun benden?
Annem ölürken sen Bolu'da mıydın? Eski aşkının yanına mı gitmiştin?
Ayhan.
Baba bana dokunma. Sakın dokunma. Annem biliyordu değil mi sevgiyi? Hatta yeteri bile. Ne aşkmış ama.
Ayhan. Ne olur beni dinle.
Dinlemeyeceğim seni baba, dinlemeyeceğim. Ben hep seni dinledim. Hayatım boyunca seni dinledim. Babamdır dedim. Başka kimin var ki? Annemin yadigarı dedim. Ne dediysen yaptım, yapma dedin yapmadım. Sorgusuz sualsiz her şeyini emir kabul ettim. Sen? Annem ölürken Yeter'i görmeye gitmişsin. Annem ölürken Yeter'i görmeye gitmişsin. Öldükten sonra sevginin dizlerinde ağlamışsın, öyle mi baba?
Hani bana diyordun ya, anneni vuran eli arıyorum diye. Müjdemi isterim. Ben onu buldum. Tam karşımda duruyor.